Hizmetin kitabını yazdık dediniz.
Evet.
Şimdi bunu başka yerlerde de söylediniz, birkaç kere söylediniz. Bunu söylediğiniz için de şöyle bir eleştiri de buradan geliyor. Diyor ki zaten daha önce de kendileri hizmetteydi. Yani parti olarak AK Parti iktidarıydı.
Evet.
Birbirleriyle mi yarışıyorlar gibi bir eleştiriler.
Şimdi bakın.
Birbirlerini mi eleştiriyorlar gibi bir eleştiri.
Şimdi bakın. Karabük'te muhalefetin çaresizliği var.
<laughs> Evet.
Yani muhalefet çaresiz Karabük'te. Gerçekten çaresiz. Yapılmıyor ne de denen varsa biz hepsini yapmaya başladık. Niye? Çaresizlik öyle insanları şeye getiriyor ki, yollara sevk ediyor ki. Şimdi diyor, biz diyoruz ki evet 2025 yıl bollukla bereketle geçti. İşte şu kadar konu yaptık. Ya eskiden yapılmadı mı? Kardeşim biz onu da söylüyoruz. O söylediğimizde söylesenize. Desenize Ali Keskinkılıç çıktı dedi ki bu memlekette kürsülerde.
Evet.
Karabük dedi. Karabük'te iki tane kamu binası hariç.
Evet.
İki tane kamu binası hariç. Defterdarlık binasıyla müftülük binası hariç kamu adına yapılmış ne kadar hizmet var ise AK Parti tarafından yapıldığı da söyledi desenize.
Evet. Evet. Evet.
Şimdi Karabük'te bakın yine söylüyorum. Buradan bir kere daha söyleyeyim o zaman. Bu muhalefet anlasın. Çaresiz muhalefet anlasın. Karabük'te iki tane bina hariç, defterdarlık binası ve müftülük binası.
Evet.
Bir de adliye binası vardı ama yenisini temelini attık. Onu şeyden çıkardım, listeden çıkardım. Tamam mı? Onu da söylerler, onu da söyleyeyim. Onu listeden çıkardım. Onun yenisini yapıyoruz. İki bina hariç, iki bina hariç Karabük'te ne yapılmışsa, vilayet olduktan sonra ne yapılmışsa, 1995'ten sonra ne yapılmışsa AK Parti tarafından yapılmıştır.